online nokta kıbdek nokta com sitesine girin. Açılan sayfada hesap detaylarınız butonuna tıklayın. Açılan ekranda kayıtlı olan cep telefonu numaranızı ve kimlik kartı bilgilerinizi doldurun ve göndere tıklayın. Girdiğiniz telefon adresine doğrulama kodu gelecektir. Doğrulama kodunu S M S doğrulama yerine yazın ve göndere tıklayın. Karşınıza adınıza kayıtlı olan aktif ve pasif hesaplarınız gelecektir. İstediğiniz hesabın üzerine tıklayıp içerisine girin. Karşınıza çıkan ekranda hesabınıza ait bilgilere ulaşabilir ve fatura ödemenizi yapabilirsiniz.
yedi Ekim Salı gününde Gündem Kıbrıs ekranlarında yeni bir canlı yayından sizlerle beraberiz değerli izleyiciler. Bugün stüdyomuzda Sanayi Odası Genel Sekreteri Sayın Erçin Tekakpınar var. Kendisiyle birlikte özellikle vatandaşın öncelikli gündemi olan ekonomiyi konuşacağız. Sizler de soruyorum ve görüşlerinizle programımıza ortak olabilirsiniz. Hoş geldiniz Erçin Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Teşekkürler. Ne var ne yok?
Teşekkür ederiz. Davetimizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tabii her ne kadar e, seçim şu anda ülkenin ana gündem maddesini oluştursa da vatandaşın öncelikli gündemini sorduğumuz zaman ekonomiyi e, söylüyorlar. Geçim sıkıntısını ifade ediyorlar ve e, bildiğiniz üzere dün de açlık sınırını açıkladı Amme Memurları Sendikası. otuz üç otuz dört bin lira e, civarında bir rakam açıklandı.
Kıtams, evet.
Tabii asgari ücreti de e, göz önünde bulunduğumuz zaman vatandaş yaşanan ekonomik durumdan ve mevcut ekonomik koşullardan dolayı oldukça şikayetçi. E, vatandaşta durum böyle. Peki işletmelerde durum nasıl? Sanayimizde ve sanayicilerimizde durum nasıl? Bize anlatır mısınız lütfen?
Te- teşekkür ederim. Davetiniz için teşekkür ederim. Ee, uzun zamandır görüşmemiştik.
Evet.
Evet, e, bu açıdan da iyi oldu bu davetiniz. Şöyle aslında tabii ki vatandaşın gündemi ekonomi, e, hayat pahalılığı, işte dövizdeki yükseliş. İşte bugün işte sterlin kuru elli altıyı geçti. E, Euro Türk lirası karşısında yine değer kazandı. Tabii ki vatandaşın e, günce, e, önceliği ekonomi, işte fiyatlar, e, ücretler yükseliyor, fiyatlar yükseliyor. E, bir sarmalın içine gidiyoruz. Bunun dışında tabii ki işte hayat da devam ediyor bir şekilde. E, o yüzden aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, sorunlarını, yani işte ekonomi, siyaset, e, eğitim, bu bunları böyle üç başlık altında toplarsak aslında bunlar birbirinden bağımsız da değil. Yani işte ekonomi sonuçta nasıl düzeltiriz? E, enflasyonun etkisini, hayat pahalılığının etkisini nasıl azaltırız? Üretimi artırmakla yaparız. E, siyaset işte e, kurumlarımıza e, ne kadar sahip çıkmayla siyaseti düzeltebiliriz. E, eğitim işte eğitime yaptığımız yatırım miktarı, çıkan e, eğitimin yarattığı katma değer, e, öğrenci kalitemiz, üniversitelerimiz falan. Bunlar hep birbiriyle bağlantılı. Bunlar birbirine ayrı, ayrıştıramayız. E, bu sarmal içerisinde gidiyoruz toplum olarak. Ama tabii ki gündemimiz e, her zaman olduğu gibi ekonomi, <clears throat> hayat pahalılığı. E, bu çerçevede baktığımızda aslında e, ben Kıbrıs Türk Sanayi Odası çerçevesinden baktığımda hayat pahalılığını ve enflasyonu aslında e, etkilerini, tabii ki enflasyonla mücadele e, sadece bizim elimizde olan bir şey değil ama etkilerini biz mutlaka hafifletebiliriz, azaltabiliriz, düşürtebiliriz, süreci uzatabiliriz falan. E, bunun da tek yolu üretimi artırmaktan geçer. Üretimimizi ne kadar artırırsak, ithalat e, baskısından ne kadar kurtulursak e, hayat pahalılığı etkisini bir o kadar daha az hissetmek durumunda oluruz.
Yeşil hat ticareti nasıl gidiyor peki?
Yani yeşil hat ticareti yani biliyorsunuz işte iki bin üçten iki bin beşlerden devam ediyor. Ancak çok ilerledi mi? İlerlemedi. İşte on yedi milyon civarında bir e, ticaret söz konusu e, kuzeyden güneye. Ancak son dönemde özellikle e, bizden ticareti fazla olan sektörlerde Rum tarafının korkunç engellemelerini görüyoruz. Sürekli baskılar var. Sürekli yeni şeyler isteme var. E, bir takım sertifikalar çoğul, sürekli yeni sertifikalar, yeni belgeler. O yüzden e, gidiyor. Rakam yükselmedi. Stabil bir vaziyette işte on beş on yedi milyon euro civarında oynuyor. E, kuzeyden yapılan e, ticarette.
Ancak yani çok da mutlu muyuz e, yeşil hat ticaretinden değiliz. Daha farklı e, üretim modellerini, daha farklı stratejik üretim sektörlerini bizim gündemimize almamız lazım. Yani e, mesela ülkede bir sanayi politikasını tartışmamız lazım. Neyi üretmeliyiz? Neyi ikame etmeliyiz? Bu ithalat baskısından nasıl kurtuluruz? Bunları e, devlet olarak aslında bir şekilde e, te, yeniden tartışmamız lazım.
Stratejik üretim modelleri dediniz. Neler mesela, hangi sektörler yani veya nasıl bir çeşitlendirme yapabiliriz?
Şimdi e, şöyle mesela böyle biraz da ironi olsun diye söyleyeyim. E, biz hatta bunu işte oda olarak da Kıbrıs Türk Sanayi Odası olarak biz ayda bir yayınlar yapıyoruz. E, çok dikkatimizi çeken bir veri vardı orada iki ay önceki çalışmamızda. E, şöyle iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi üç yılında pardon, ülkeye e, Pakistan'dan on milyon dolarlık bir ithalat olmuş tuvalet kağıdında. Şimdi tuvalet kağıdı çok basit, biraz da ironi olsun diye söylüyorum. E, çok basit bir e, sektör aslında. E, çok basit ama aynı zamanda çok da önemli. Kimya ve hijyen sektörü açısından önemli bir sektör ve stratejik bir sektör. Ee, ülkede üretimi var mı? Evet var. iki üç firmamız üretiyor. İki firmamız oldukça başarılı bu konuda. Ama buna rağmen sadece Pakistan'dan on milyon dolarlık bir ithalat olmuş Kuzey Kıbrıs'a. İşte bunu tartışmamız lazım. Yani böyle bir şey ol- olmaması lazım. Pakistan'dan bu ülkeye <laughs> tuvalet kağıdı gelmemesi lazım. Yani tabii ki işte e, bu konuda da e, bazı markalar olacaktır, ithalat olacaktır, her şeyi üretemiyoruz, onun farkındayız. Ama e, tabii ki belli noktalarda e, K K T C'nin firmaların sanayisinin, K K T C sanayisinin e, belli sektörlerde tekeli yaratması lazım ve üretimi ciddi boyutlara taşıması lazım.
Ama tabii bu noktada işte üreticiler üretim maliyetlerinden tabii ki e, şikayet ediyorlar.
Yani tabii üretim maliyetleri, enerji girdi maliyetleri falan, yani bunlar birbirinden bağımsız değil aslında. Bunlar bir bileşenin içindeki etkenler. Ee, enerji girdi maliyetleri çok önemli. Yani ithalatla mücadele edebilmek için, bir şeyi daha ucuza üretebilmek için, ithalatın altında fiyatlar e, yaratabilmek için enerji girdi maliyetleri, iş gücü maliyetleri çok önemli tabii. Ee, burada aslında parantez açıp şeyi de söyleyeyim. <clears throat> Enerji girdi maliyetleri diyoruz ya.
Hı hı.
Mesela ki şu anda en, Kuzey Kıbrıs Türk sanayisine elektrik teşviği var. Ancak tırnak içinde söylüyorum. Yani var. Sadece var. Ee, ancak fiiliyatta baktığımızda e, elektrik teşviği yaklaşık on kuruşluk bir şey. Bu da tüm yani kilowatt saat içerisinde yüzde birin altına düşmüş bir durumda. Yani neredeyse yok. Sıfıra yakın. iki bin on bir yılında başlayan bir enerji teşvik e, politikası vardı.
E, iki bin on bir yılında işte elektriğin kilowatt saat içerisindeki teşviğin oranı yüzde otuz beşlerde iken yıllar içerisinde kilowatt saate yapılan artışlarla birlikte bugün yüzde birin altına düşmüş durumda. Yani enerji teşviği sanayiye verilmiyor. E, bu şartlarda ithalatla rekabet edebilmek, yani bunlar öyle çok kolay şeyler değil, yani mümkün değil, edemezsin. E, veya öyle bir e, durumda olursun. E, kaliteli ürün üretmekte e, zorluklar çekilebiliyor. O yüzden mutlaka devletin <clears throat> e, sanayiye, üretime ayrı özel teşviklerin olması lazım.
Şimdi iş gücü maliyetinden bahsettiniz. Tabii e, iş gücü anlamında da e, özellikle pandemi döneminde e, çok ciddi bir nitelikli kalifiye eleman kaybı <clears throat> yaşandı. Çünkü ülkemizde bulunan yabancı işçiler pandemiden dolayı kendi ülkelerine geri döndü ve daha sonrasında da ülkemize gelen özellikle yabancı iş gücüne baktığımız zaman e, pandemi öncesi ve pandemi sonrası kıyasladığımızda o e, kaliteyi yakalayabildik mi, yakalayamadık mı? İş gücü anlamında nasıl sıkıntılarımız var? Ee, ve bu sorunu nasıl giderebiliriz?
Yani
Çünkü siz aynı zamanda İçişleri, çok özür dilerim, Çalışma Bakanlığı'nda müsteşarlık da yaptınız.
Çalışma Bakanlığı.
Aslında konunun mutfağında olan bir isimdiniz ve konunun özünü de bilen bir isimsiniz. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi yani ülkede bir kere e, belli iş kollarında e, gerekli yeterliliğe sahip iş gücünü bulmak olmuyor. Tüm ülkede böyle. Yani şu anda belli sektörler yabancı iş gücüne bağımlı durumda. E bunu e, azaltmak için bir takım politikalar yapmak durumunda mıyız? Evet, mutlaka yeni şeyler üretmeliyiz. Eğitim istihdam ilişkisini mutlaka sağlamamız gerekiyor. Belli çabalar var, eksikliklerimiz mutlaka var. Ancak e, şöyle bakmak lazım. Yani e, aslında bizim pandemi döneminde tam çok sayıda ülkedeki yabancı iş gücünün önemli bir kısmı yurt dışına gitti ama geçici bir süre için gitti aslında. Tekrardan işte pandemi sonrası bunlar bir kısmı döndü veya işte yenileri geldi. Ama e, bizim buradaki tek e, sorunumuz özellikle e, yeterli iş gücünün gelmemesi. E, belli sektörlerde yani K K T C'de, K K T C'li iş gücünün e, yapmakta zorlandığı iş gücü e, ihtiyaçlarını çözebilecek yabancı iş gücü de gelmiyor ülkeye. E, daha çok işte e, eğitimsiz, yetersiz iş gücü geliyor ve onlar buradaki iş başında eğitimle e, işini öğrenmeye çalışıyor. E, bunları çözmemiz lazım. Belki bu yabancılara belli bir süre burada iş başında eğitim imkanlarını sağlamamız lazım. Veya iş ararken daha seçici olmamız lazım. Yabancı iş gücünü getirirken daha seçici olmamız lazım. Yeni politikalar ama bizim en sonunda mutlaka e, Kuzey Kıbrıs için eğitim istihdam ilişkisini sağlayıp e, yerli iş gücünü ciddi anlamda bu sektörlere, işte o az önce söylediğim stratejik sektörlere, öncelikli sektörlerimize kanalize etmemiz lazım.
Turizmde ne durumdayız bu sene? Tabii çeşitli rakamları açıklıyor Turizm Bakanlığı ama siz nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz bu yılki turizmi?
Şimdi bu yılki turizm rakamlarla ilgili olarak çok net bir bilgim yok. Ee, çok kötü değil yani, beklentilerin altında ama çok kötü olmadığı ile ilgili bir takım e, veriler var. Ee, Avrupalı turistin azaldığı ile ilgili bir takım bilgiler var. Rakamlar açıklansın, daha iyi değerlendiririz. Ama tabii yani e, turizm bizim lokomotif sektörümüz. Yani işte turizm, yüksek öğretim, bunlar e, hem lokomotif sektörlerimiz hem öncelikli sektörlerimiz olması lazım.
Evet.
Ve bu iki sektör, özellikle turizm ve yüksek öğretim, buradaki üretim potansiyelinin direkt hedeflediği e, pazarlar aslında. E, yerli üretimin hedeflediği pazarlar e, buradaki e, iki bu lokomotif sektörümüz. O yüzden e, daha fazla önem vermemiz lazım. Yani bu konuda yeni çalışmalar mutlaka yapılması lazım. Yeni pazarlar mutlaka tercih edilmesi lazım. Eksikliklerimiz var.
Şimdi e, özellikle mülkiyet davalarından sonra, Rum yönetiminin gerçekleştirdiği tutuklamalardan sonra emlak ve inşaat sektöründe çok ciddi daralmalar olduğunu e, duyuyoruz. Sektör temsilcileriyle konuştuğumuz zaman e, çok ciddi bir kriz yaşandığını söylüyorlar ve haliyle bu da ülkenin genel ekonomik e, yapısına da e, yansıyor. Tabii bununla da alakalı olarak sizce ne yapılması gerekiyor? Yani inşaat sektörü de birçok farklı sektörle, elliyi aşkın sektörle bağlantılı olan e, bir sektör e, ve haliyle de inşaat sektörüyle beraber diğer bütün sektörlerimiz de örneğin bu durumdan etkilenmiş durumda. Bu noktada ne yapılması gerekiyor? Az önce mesela konuşmanızın arasında şunu söylediniz turizmle alakalı olarak, Avrupalı turistin sayısında azalma olduğu gözlemleniyor. Neden? Rum yönetiminin sınır geçiş kapılarında veya e, yaptığı lobicilik faaliyetleriyle ülkemize gelen Avrupalı turisti engelliyorlar. Emlak sektöründe ve inşaat sektöründe mülkiyet konusu üzerinden yaptıkları girişimlerle de ülkemizden mülk almak isteyen veya yaşamını burada devam ettirmek isteyen e, yabancıların da gözünü korkutmuş durumdalar. Çünkü pandemi döneminde ne öne çıkmıştı? Güvenli ülke olarak en çok tercih edilen lokasyonlar arasında yer almaya başlamıştık.
Evet. Evet.
Doğu Avrupalı, Kuzey Avrupalı, Norveç, Norveç, İsviçre, soğuk ülke insanları bizim ülkemize bir ilgi göstermeye başlamıştı. Ama son iki yıldır mülkiyet konusunda yaşanan bu gelişmelerden dolayı orada da bir daralma var. Neler söylemek istersiniz efendim?
Yani mülkiyet e, meselesi işte Güney Kıbrıs, Kıbrıs Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs yönetiminin yapmış olduğu baskılar tabii ki bizim tüm ekonomimizi hedef almış durumda.
E, oradaki çabalar devam ediyor. Yani orada mutlaka e, devlet olarak çok farklı şeyler yapmamız lazım. Yeni e, stratejileri mutlaka geliştirmemiz lazım. E, siz de söylediğiniz, yani inşaat sektörü aslında elli dediniz siz. elliden fazla sektörü etki. Yani katma değer, sürekli katma değer yaratan bir sektör. O yüzden e, iki binli yılların ilk yarısından itibaren böyle iki bin beşlerden itibaren başlayan e, o ivmeyi mutlaka e, tekrardan yakalayıp diğer sektörlerin de bundan e, katma değer olarak faydalanması lazım. E, zor günlerden geçiyoruz aslında. Yani bu sorun öyle kolay kolay kısa vadede çözülebilecek gibi değil ama yapabileceğimiz şeyler var e, bu konuda. Bakalım artık belki yani bunu yeni e, bir mücadele geliştirmemiz lazım.
Mesela?
Yani bu konuda e, mülkiyet konusunda e, belki e, daha farklı e, politikalara ihtiyacımız var. Bilmem bu e, önümüzdeki günlerde herhalde netleşecek bunlar. E, çok hassas bir durum ama mutlaka bunun çözülmesi lazım. Çünkü inşaat sektörü e, gerçek anlamda lokomotif bir sektör. E, turizmi de ciddi anlamda besleyen bir sektör, diğer sektörleri de besleyen bir sektör. O yüzden önemli.
Evet. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Hellim ihracat konusu. Ee, zaman zaman sosyal medyada e, gerek yapılan açıklamalar olsun, e, gerekse üreticilerin e, gerçekleştirdiği, üreticilerle gerçekleştirdiğimiz so- e, sohbetlerde e, hellim ihracatı konusunda da çeşitli engellerle karşılaşıyoruz. Örneğin en son Ürdün ve Katar e, ülkemizden hellim ihracatını yasakladı ve e, hellim üreticileri ve ülkemizin sanayicisi aslında çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya ve yeni pazar arayışlarına da bir yandan girmiş durumdalar.
Başladık.
Fakat yine aynı aslında noktaya geliyoruz.
Başladık, evet.
Rum yönetiminin gerçekleştirdiği girişimler nedeniyle bu engellerle karşılaşıyoruz. Hellim ihracatında ne durumdayız? Nereden nereye geldik ve neler yapılması lazım?
Şimdi Katar ve Ürdün, evet, e, bahar aylarıydı, iki bin yirmi beşin bahar ayında işte bir maille Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, hatta maille şey diye güneyden de e, Kıbrıs Rum tarafından da hellim e, ihracatını artık sınırlandırdıklarını, yerli üretimi destekleyici faaliyet içerisinde olduklarını, e, kendilerinde çok fazla hellim üretimi yapılan tesislerin olduğunu falan. Böyle ilk bakışta çok duygusal, hatta böyle ikna olmuş, e, ikna edici bir maildi gelen, e, özellikle Ürdün'den. Ancak tabii işin daha sonraki e, devamında gördük ki e, bu şey daha çok Kuzey Kıbrıs e, e, üretimini hedef alan bir engelleme.
E, o günlerde şöyle bir şey oldu aslında. E, bizim toplam ihracatımızın bu iki pazar, özellikle Ürdün ve Katar, toplam ihracatımızın yüzde on beş civarında bir e, şeyine e, bir kısıtlama getiriyordu. Önemli mi? Tabii ki çok önemli. E, ancak yeni pazar arayışları devam etti. Hem hatta o günlerde biz hemen e, bazı e, üreticilerimizle birlikte Türkiye İhracatlar Meclisi'ni ziyaret ettik. Yeni pazarlar konusunda destek istedik ve e, yeni pazarlarla ilgili e, bir çalışmamız halen devam ediyor. <clears throat> Ama tabii siyasi gerekçeyle engellemiş olması da üzücü. Ee, ancak yani ekonomi sonuçta devam ediyor. Yani su akar yolunu bulur. Yani biz sonuçta bu hellim ihracatı bir şekilde bugün Ürdün olmaz, Katar olmaz, başka bir ülke olur. Ee, Türkiye olur. E, sonuçta e, bu ekonomi, e, hayat devam ediyor. E, yolunu bulacak yani bir yerde biz ihracat yapmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz yani bizim <clears throat> hellim tescilli bir ürün. Niş dediğimiz coğrafi tescile ait bir ürün. E, hatta biz sanayi odası olarak geçtiğimiz günlerde e, Zivania'nın da tescilini alan üç firmamıza ödül töreni yaptık. E, coğrafi tescil almış niş ürünlerimizin sayısını artırmaya çalışıyoruz. E, bu doğrultuda yeni bazı çalışmalarımız var. Şimdi tam böyle isimlerini söylemeyeyim çünkü çalışmalar devam ediyor. E, coğrafi özelliği olan niş e, ürünlerimizin e, coğrafi tescil alabilmesi için bir takım çalışmalarımız var. Bu sayıyı artırmaya çalışıyoruz. Sonuçta e, ekonomi devam edecek yani bir şekilde. Ancak hem yeni pazarlara biz mutlaka ulaşacağız. Elimizden geleni yapıyoruz.
Sadece üreticinin çabasıyla peki yeterli olacak mı?
Hayır, tabii ki sadece üreticinin çabasıyla olmaz. E, devletin de bu konuda ciddi anlamda uğraşması lazım. E, bir çaba var ancak çok yeterli mi yeni pazarlara ulaşmak için? E, Türkiye İhracatlı, İhracatçılar Meclisi kanalıyla biz başka pazarlara, özellikle Türk Şii devletlere ulaşma konusunda bir çaba içerisine girmiştik. Azerbaycan'da ciddi bir pazar olduğunu gördük. Mayıs ayında ben de oradaydım. Azerbaycan'daki bu uluslararası fuara gitmiştik. Orada çok e, da güzel dönüşler aldık. Ee, yani çalışmak lazım, uğraşmak lazım. Yani sonuçta siyaset tabii ki bir takım yerlere kadar engelliyor, zorluk çıkartıyor. Ee, Rum tarafının baskıları, engellemeleri zorluk çıkarıyor ama bizim de çabamız ve çalışmamız gerekiyor yani belli konularda. Çünkü e, özellikle Azerbaycan pazarında ben onu gördüm yani. Ciddi bir e, şey var. E, hem talep var hem de yakın bir ilgi gördük orada.
Azerbaycan ve Türkiye devletler, e, zaten Sayın Cumhurbaşkanı da orada Azerbaycan'da e, Türk Devletleri Teşkilatı'nın zirvesine e, katılacaklar. E, Az önce ifade ettiniz, Mayıs ayında gidildi. Geçen sene de e, yine Azerbaycan ziyaretinde iş insanlarımız da e, oraya gitmişti.
Bu sene gene gideceğiz. Yani evet.
Oralarda temaslarda bulunmuştu. E, bir gelişme oldu mu peki? Yani Azerbaycan'la ticarette bir başlangıç yapıldı mı?
E, bir, yok, bir, bir, bir başlangıç yapılmadı ama yani orada o çabanın devam etmesi lazım. Yani hem bizim üreticilerimiz, hem devletimiz, hem sanayi odasının biraz daha çaba e, harcaması lazım. Yeni pazarları e, mutlaka tespit et, o araştırmamız lazım. Ticari heyetleri e, bir şekilde oralara yönlendirmemiz lazım. E, bu konuda bu know-how'ı biz yeni yeni oluşturuyoruz aslında. Yani bir ihracat e, politikası ülkenin en önemli eksikliklerinden biri belki yeni pazarlar bulma, yeni pazarlar arayışı. E, ama yani bu konuda bir takım eksikliklerimiz var. Biraz da bizim çabalı olmamız lazım. Hem firmalarımızın, hem odanın, hem devletin.
Peki devlet desteği ve devlet teşvikleri, örneğin ülkemizde üreticilere çeşitli teşvikler veriliyor. Bu teşvikler doğru mu veriliyor Erçin Bey? Çünkü zaman zaman bunun çok eleştirildiğini duyabiliyoruz.
Yani devlet teşvikleri aslında üretimin işte e, belli işte süt konusunda bir takım teşvikler var ama sanayiye direkt e, sanayi e, politikası olarak bir teşvik aslında şu anda yok. Yani enerji teşviği adı altında verilen e, kilowatt saatin yüzde birinin altına düşen bir teşvik miktarı var aslında. Çok yeterli teşviklerimiz yok. Yerli üretim ve yerli sanayinin gelişimi için önemli bir devlet e, teşviği şu anda maalesef yok. Bunları artırmamız lazım. Bu teşvikler olmazsa yeni biz yeni hem yeni pazarlar bulamayız, hem üretimimizi geliştiremeyiz. İş yeri e, imkanlarını ve kapasite artırımı ile ilgili e, yatırımları yapamaz işletmeler, iş, e, iş adamları. O yüzden devlet teşvikleri tabii ki çok önemli.
Bir dönem Sanayi Odası duyurmuştu güneş enerjisiyle alakalı bir proje.
O konuda o konuda e, şeyimiz devam ediyor. E, Sanayi Odası ile Otelciler Birliği'nin ortaklaşa kurduğu bir şirket vardı. E, belli bir yere geldi işte bir takım, yani iki senedir falan uğraşılıyor o, o, o politikayla, o şeyle üretime geçmesi için, enerji üretimine. E, bürokratik engeller söz konusu oldu. Son geldiğimiz noktada iyi bir noktaya geldik. Herhalde seçimden sonra e, daha iyi bir durumda olacak o şirket e, kısa vadede e, şeyini yapar, e, güneş enerji üretimini yapar ve hem sanayicinin hem otelcilerin ihtiyaçlarına cevap verir.
Yani bu sayede de üretim maliyetlerinin düşmesi hedefleniyor.
Tabii ki e, çok ciddi bir ivme yakalayacak e, Sanayi ve Otelciler Birliği. Ee, özellikle Kıbrıs Türk sanayisi bu Sanho ile birlikte bunu kısa vadede göreceğiz yani inşallah e, yakın zamanda olur. E, bu ivmeyi yakalayacak sanayicilerimiz hem e, rekabet, daha eşit şartlarda rekabet etme imkanı olacak, hem e, dış piyasalarda da ihracatta fiyat e, avantajı yakalayıp e, ihracatımızı artırma durumu söz konusu olabilir.
Son soru, ardından sizi uğurlayacağım çünkü çok fazla vaktiniz yok ama tabii ki gerek üretim konusunda gerek de ekonomi konusunda o kadar çok konu var ki gümrük vergilerinden bahsetmek istiyorum. Ee, ülkemize gelen gerek ham maddelerde olsun gerek ürünlerde olsun peşin alınan gümrük vergileri hem esnafı hem de üreticinin belini tabii büküyor ve e, ürünler son tüketiciye ulaşırken katlanmış bir şekilde e, fiyatlara yansıyor. Üretici de memnun değil, tüketici de memnun değil. Bu noktada neler yapılması gerekir?
<laughs> Yani şimdi e, K D V politikalarını söylüyorsunuz herhalde. Ee, yani e, şöyle söyleyelim. Şimdi K D V aslında çok adil bir e, sistemdir. K D V uygulaması dünyada bir, hemen hemen her ülkede var. Çok adil bir e, şeydir. E, bunu tabii özellikle temel tüketim maddeleri açısından K D V e, oranlarının yeniden düzenlenmesi belli kalemlerde, birçoğunda aslında sıfıra e, yakın e, oranlar var. Yeniden bir çalışma gerekebilir. Yani orada e, tam olarak hangi sektörden bahsettiniz? Tam e, açık değil.
Yani peşin gümrük vergileri yurt dışından mal, mal geldiği zaman peşin olarak alınıyor.
Yani şimdi genel bir şeyden bahsediyorsunuz. Siz yani genel bir şeyden, yani belli noktalarda yani e, tabii ki devletin de gelire ihtiyacı var. Yani şimdi devlet tarafı var ama bu e, K D V vergileri, stopaj vergileri yeniden tasarlanabilir, yeni bir politika olabilir yani. Bir çalışma e, lazım. Yani biliyorsunuz yani ekonomiye çok dinamik bir e, bilim dalıdır. E, sürekli ihtiyaçların gözünde e, tekrar da tekrar tekrar e, gözden geçirilmesi lazım.
Uluslararası modeller ülkemizde uygulanabilir mi?
Yani olur tabii, yani ihtiyaca göre olur. Niye olmasın?
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Sanayi Odası Genel Sekreteri Sayın Erçin Tekakpınar'la beraberdik. Bugünkü canlı yayınımızın sonuna geldik. Bu yayının tekrarını hem Facebook sayfamızdan hem de YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Gündem Kıbrıs ekranlarında yeni canlı yayınlarla ve yeni konuklarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
online nokta kıbdek nokta com sitesine girin. Açılan sayfada hesap detaylarınız butonuna tıklayın. Açılan ekranda kayıtlı olan cep telefonu numaranızı ve kimlik kartı bilgilerinizi doldurun ve göndere tıklayın. Girdiğiniz telefon adresine doğrulama kodu gelecektir. Doğrulama kodunu S M S doğrulama yerine yazın ve göndere tıklayın.
Karşınıza adınıza kayıtlı olan aktif ve pasif hesaplarınız gelecektir. İstediğiniz hesabın üzerine tıklayıp içerisine girin. Karşınıza çıkan ekranda hesabınıza ait bilgilere ulaşabilir ve fatura ödemenizi yapabilirsiniz.